Stands on these issues.
Birleşmiş Milletler Genel Kurulu kürsüsüne çıkan Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama'nın gündeminde Suriye kadar yer tutan bir başka konu İran'dı.
The notion that Syria can somehow return to a pre-war status quo is a fantasy. It's time for Russia, and as we move the Geneva process forward, I urge all nations here, America's committed over $1 billion to this effort.
Obama, İran'dan son dönemde gelen yumuşama mesajlarını karşılıksız bırakmadı. Tahran yönetimine zeytin dalı uzattı, nükleer problemi çözersek İran'la birlikte hareket edebiliriz dedi.
Today, I can announce that we will be providing an additional $340 million. The influence of all nations that can help bring about a peaceful resolution to Syria's dilemma.
Dışişleri Bakanı John Kerry'yi bu konuda bir uzlaşma bulunması için görevlendirdiğini de açıkladı.
No aid can take the place of a political resolution
Bu yıl ilk defa Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na hitap eden İran Cumhurbaşkanı Ruhani barışçıl mesajlar verdi.
بسم الله الرحمن الرحیم.
Ülkesinin nükleer görüşmelere hazır olduğunun altını çizen Ruhani, bu görüşmeler zamana bağlı ve sonuç odaklı olmalı.
الحمد لله رب العالمین. این بیمها امیدهای جدیدی نیز وجود دارد.
Karşılıklı güven ve anlayış içinde aradaki belirsizliklerin giderilmesi gerek dedi.
امید اقبال مردم و نخبگان در سراسر جهان به آری برای صلح و نه برای
Bu yılda İsrail salondan ayrılarak İran'ı boykot ederken Amerika Birleşik Devletleri ilk defa İran Cumhurbaşkanı'na karşı İsrail'in yaptığı protestoya katılmadı. Daha önceki yıllarda İran Cumhurbaşkanı Mahmut Ahmadinejad'ın genel kurula hitabı sırasında başta İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere birçok batılı
cut off from his own people in the world, and inalienable rights that cannot be denied.
و افراطیگری، بیم فقر و
ülkenin yetkilileri birlikte salonu terk ediyordu. Bu yıl Obama'nın Birleşmiş Milletler'deki konuşmasında da İran yetkililerinin salonda bulunduğu görüldü.
The United Nations was designed to prevent wars between states, cut off from his own people in the world.
بیم رویارویی هویت‌های مرگبار مذهبی، قومی و ملی، بیم نهادینه شدن خشونت و افراطیگری، بیم فقر
Birleşmiş Milletler'deki Genel Kurul toplantısı Ruhani ile Obama'yı ilk defa aynı çatı altında bir araya getiriyor. Obama'nın Birleşmiş Milletler koridorlarında İran Cumhurbaşkanı ile el sıkışabileceği yönündeki iddialar toplantılar öncesi gazetecileri en çok heyecanlandıran konulardan biri oldu.
Defend the United States against terrorist attack, we will take direct action.
Zira Obama ve Ruhani'nin el sıkışması ya da görüşmesi durumunda bu, İslam devriminden bu yana bir Amerikalı ve İranlı liderin ilk teması olacak.
And finally, the United States of America stands on these issues.
Ancak Amerikan kaynakları bu görüşmenin gerçekleşme olasılığının düşük olduğunu açıkladı.
The notion that Syria can somehow return to a pre-war status
Amerikalı yetkililere göre İran tarafı henüz bir buluşma için hazır değil.
آمیز منطقه‌ای و جهانی، بیم رویارویی.